Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın Antep çekimlerinden Seyran ve Ferit'ten muhteşem bir video görüntü getirdik. İşte arkadaşlar, geçen videolarımızda size belirttiğimiz gibi Antep Köprüsü'nde evlilik teklifi olacak ve işte Ferit ve Seyran sezon final sahnesi muhteşem olacak. Bolluca seyfer göreceğiz arkadaşlar. İşte sizler için kamera arkasından olan bu özel kareleri hemen paylaşıyorum. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise